Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Eskişehir, Denizli ve Afyon mahkemelerinde Bediüzzaman Hazretleri için önemli bir yargılanma vesilesi olan ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından 1400 sene evvel haber verilen kıyamet alametleriyle alakalı hadislerle dolu olan 5. Şua'yı okuyorduk. Dün akşam 20 meselesini birlikte paylaştık. O hadis-i şeriflerin ne anlama geldiğini Bediüzzaman'dan öğrendik elhamdülillah. Bu akşam sabık 20 adet meselelere bir tetimme ek olarak üç küçük meseledir başlıklı bir mevzuya geldik. Dün akşam o 20 meselenin 20.sini okumuştuk. Şimdi 21. mesele olarak bunlar başlıyor. Birinci mesele, rivayetlerde Hazreti İsa Aleyhisselam'a Mesih namı verildiği gibi her iki deccale dahi Mesih namı verilmiş. Ve bütün rivayetlerde, hadis-i şeriflerde min fitnetil Mesih deccal, min fitnetil Mesih deccal denilmiş. Yani İsa Aleyhisselam'a da Mesih unvanı veriliyor. Her iki deccale dahi Mesih unvanı verilmesinin sebebi sorulmuş Üstad Hazretlerine. O da bakalım ne cevap veriyor. El cevap, Allahu alem, bunun hikmeti şudur ki, nasıl ki emri ilahi ile İsa Aleyhisselam Allah'ın emriyle şeriat-ı Museviye'de Musa Aleyhisselam'ın mukaddes kitabı olan Tevrat'ta bir kısım ağır tekalifi kaldırıp şarap gibi bazı müştehiyatı helal etmiş. Yani İsa Aleyhisselam kendiliğinden helal etme yetkisi yok zaten. Tevrat'taki hükümlerin bir kısmını Cenab-ı Hak İncil'de hafifletmiş. İsa Aleyhisselam'ın kitabında bazı müştehiyat denilen insan keyfine hitap eden şarap gibi şeyler helal etmiş.
İsa Aleyhisselam ya da Allah'ın emriyle İsa Aleyhisselam'ın mukaddes kitabı olan İncil'de. Nasıl ki o ağır hükümleri İncil'de kaldırmışsa aynen öyle de. Büyük Deccal şeytanın ihvası, aldatması ve hükmüyle şeriat-ı İseviye'nin ahkamını kaldırıp Hristiyanların hayat-ı içtimaiyelerini idare eden rabıtalarını, bağlarını bozarak anarşistliğe ve Yecüc ve Mecüc'e zemin hazır eder. Yani İsa Aleyhisselam Allah'ın emriyle Musa peygamberin kitabındaki şer'i hükümleri, kanunların bir kısmını hafifletiyor, kaldırıyor. Ama Deccal ise semavi dinlerin tamamını harp ilan ettiği gibi İsa Aleyhisselam'ın dinindeki hükümleri de ortadan kaldırıp atarak anarşistliğe zemin hazırlıyor. Kaldırmak, meshetmek, ortadan kaldırmak anlamına geliyor. İsa Aleyhisselam Allah'ın emriyle kaldırıyor. Onun için Mesih denmiş. Deccal da şeytanın aldatmasıyla Hristiyanlığın bir takım kanunlarını ortadan kaldırarak, daha doğrusu bütün semavi dinlere harp açarak o hükümleri kaldırdığı için Mesih denmiş. Ve İslam Deccali olan Süfyan dahi şeriat-ı Muhammediye'nin aleyhissalatü vesselam ebedi bir kısım ahkamını, hükümlerini nefis ve şeytanın desteleri, hileleriyle kaldırmaya çalışarak hayat-ı beşeriyenin, sosyal hayatın maddi ve manevi rabıtalarını, bağlarını bozarak serkeş ve sarhoş ve sersem nefisleri başboş bırakarak hürmet ve merhamet gibi nurani zincirleri çözer. Hevesat-ı müteaffine bataklığında, yani kokuşmuş hevesler bataklığında birbirine saldırmak için cebri bir serbestiyet ve aynı istibdat bir hürriyet vermek ile dehşetli bir anarşistliğe meydan açar ki o vakit o insanlar gayet şiddetli bir istibdattan başka zapt altına alınamaz anlamına geliyormuş. Evet, Osmanlı Devleti şeriatla, yani Kur'an'la, şeriat ve din kanunlarıyla idare ediliyordu. Osmanlı Devleti dağıldıktan sonra Onun yerine kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bunlar tamamen ortadan kaldırıldı. Başka kanunlar getirildi. İşte bunlara da işaret ettiğini üstadımız burada ifade etmiş oluyor. İkinci mesele, rivayetlerde her iki deccalın harikulade icraatlarından ve pek fevkalade iktidarlarından, güç ve kuvvetlerinden ve heybetlerinden bahsedilmiş hadis-i şeriflerde. Hatta bedbaht bir kısım insanlar onlara bir nevi uluhiyet, yani ilahlık isnat eder. Bir mikroba mağlup olan zavallı, aciz bir insana ilahlık isnat ediyor. Bir milleti yeniden yaratmak gibi tabirler söylenebiliyor diye haber verilmiş. Bunun sebebi nedir? El cevap. O kadar güçlü, kuvvetli, kudretli görünmesinin sebebi nedir? Bunun cevabı şu. El ilmu indallah. Gerçek bilgi ancak Allah katındadır. İcraatları büyük ve harikulade olması ise ekser tahribat, yani yıkım ve hevesata insanın nefsani heveslerini sevkiyat olduğundan kolayca harikulade öyle işler yaparlar ki bir rivayette bir günleri bir senedir. Yani hem büyük deccal, Hristiyanlık dünyasındaki çıkan büyük deccalın ki komünizm şahsı manevisidir o ve İslam deccalının bir günleri bir senedir. Yani bir senede yaptıkları işleri 300 senede yapılmaz denilmiş. Allahu Ekber. Bir senede normalde 300 senede yapılamayacak yıkımları, tahribatları yapar denilmiş. Yani bir kanun çıkartılıyor mesela, 1000 küsür seneden beri devam eden bir geleneği, bir ibadeti, bir usulü kanundan ortadan kaldırıveriyor. Yani güç, kuvvet, kudret olarak görülen şey bu. Kanunlar perdesi arkasından İslam dinini ve Hristiyanlık dinini ortadan kaldırmak için çalıştıklarından, yıkmak da kolay olduğu için büyük bir kudret, kuvvet zannediliyormuş. Ve iktidarları çok son derece kudretli görünmeleri ve pek fevkalade görünmesi ise dört cihet ve sebebi var. Birincisi, İstidraç eseri olarak, yani istidraç demek derece derece yükselmeyi isteyiş anlamına geliyor. Kelime anlamı olarak. Zaten belli bir noktaya öyle tırmanarak gelmişler ki bunlar, o istidraç derece derece yükselmeyi isteyiş eseri olarak müstebidane olan koca hükümetlerinde cesur orduların ve faal milletin kuvvetiyle vuku'a gelen terakkiyat ve iyilikler haksız olarak onlara isnat edilmesi, onlara dayandırılmasıyla binler adam kadar bir iktidar onların şahıslarına tevehhüm edilmeye sebep olur. Halbuki hakikaten ve kaideten bir cemaatin hareketiyle vücuda gelen müsbet mehasin, müsbet iyilik ve güzellikler, şeref ve ganimet o cemaate taksim edilir, efradına verilir. Ne kadar iyilikler, güzellikler varsa millete verilmesi gerekiyor. Ve seyyiat ve tahribat, fenalıklar ve yıkımlar ve zayiat ise reisinin tedbirsizliğine ve kusurlarına verilir. Usul budur. Mesela bir tabur bir kaleyi fethetse ganimet ve şeref süngülerine aittir. Ve menfi tedbirlerle zayiatlar olsa kumandanlarına aittir. Demek iyilikler orduya, fenalıklar baştaki reise verilmesi bir kaide. İşte hak ve hakikatin bu düstur-u esasiyesine, temel prensibine bütün bütün muhalif olarak müsbet terakkiyat ve hasenat, iyilikler, ilerlemeler, güzellikler o müthiş başlara ve menfi icraat ve seyyiat kusurlar biçare milletlerine verilmesiyle nefreti ammeye layık olan o şahıslar, genelde milletin nefretine layık olan o şahıslar istidraç cihetiyle ehli gaflet tarafından bir muhabbet-i umumiyeye, genel bir sevgiye mazhar olurlar hak etmedikleri halde. Yani bütün iyilikler baştaki bir şahsa verilince o zaman o iyilikler sayısınca o adam hayalde büyütülüyor. Halbuki fenalıkların onlara verilmesi doğru olan bir kaidedir. Fenalıkları millete ver, orduya ver, bütün iyilikleri bir şahsa topla. O zaman ilahlaştırmak gibi bir durum ortaya çıkıyormuş.
İkinci cihet ve sebep. Her iki deccal, yani Hristiyan dünyasının büyük deccalı komünizm ve onların mümessilleri var. Daha önceki dersimizde bahsettik ya, büyük deccal, fikir babaları Karl Marx ve Engels, uygulayıcıları da Lenin, Stalin ve Troçki, bu üçü. Toplam 5 kişi bir çete bunlar resmen ya. Dünyayı fesede vermişler, dinsizliği yaymışlar. İslam Deccalı da öyle bir komite hükmündedir. İşte her iki Deccal azami bir istibdat, baskı ve azami bir zulüm ve azami bir şiddet ve dehşetli hareket ettiklerinden azami bir iktidar, güç, kudret, kuvvet görülür. Tamamen yıkıma, tahribata dayalı işler yaptığı için çok büyük bir kudreti varmış gibi zannediliyor. Evet, öyle acip bir istibdat ki, öyle bir baskı rejimi ki, kanunlar perdesinde herkesin vicdanına ve mukaddesatına, hatta elbisesine müdahale ederler. Kılık kıyafeti öyle değil de böyle giyeceksin dayatmasını yaparlar. Hep yapılmış, yaşanmış bunlar. Parantez içinde şunu üstad söylüyor. Zannederim asr-ı ahirde İslam ve Türk hürriyetperverleri bir hissi kablel vuku ön seziyle bu dehşetli istibdadı, baskıyı, zulmü hissederek oklar atıp hücum etmişler. Fakat çok aldanıp yanlış bir hedef ve hata bir cephede hücum göstermişler. Yani daha sonra gelecek çok katmerli ve dehşetli bir zulüm ve istibdadı, diktatörlüğü hissetmişler ama bütün hücum oklarını yanlış olarak Abdülhamit Han'ın zayıf istibdadına atmışlar. Halbuki onun zayıf istibdadını arattıracak dehşetli ve çok katmerli bir zulüm daha sonraki zamanlarda yapılmış. Hem öyle bir zulüm ve cebirdir ki bir adamın yüzünden 100 köyü harap ve yüzer masumları tecziye cezalandırıp ve tehcir ile perişan eder. Yani malından, mülkünden, evinden, barkından, her şeyinden ayrılmak zorunda bırakılır ve sürgünler yapılmış zaten canım. Sürgünlerle insanlar, yüz binlerce insan perişan hale getirilmiş. Üçüncü cihet ve sebep.
Her iki deccal, yani Büyük Deccal, İslam Deccal'ı, Yahudinin İslam ve Hristiyan aleyhinde şiddetli bir intikam besleyen gizli komitesinin, yani Yahudilerin komitesinin muavenetini, yardımını ve kadın hürriyetlerinin perdesi altındaki dehşetli bir diğer komitenin yardımını, hatta İslam Deccalı masonların komitelerini aldatıp müzaharetlerini, yardımlarını kazandıklarından dehşetli bir iktidar zannedilir. Evet, yani bunların geniş geniş izahları var ama çok fazla detaya girmeden, yani hem Büyük Deccal'ın hem İslam Deccal'ın mühim bir kuvvetinin Yahudi olduğu tarihi belgeleriyle sabit zaten. Hem bazı ehli velayetin evliyaların istihracatıyla, ayet ve hadisten yaptıkları çıkarımlarıyla anlaşılıyor ki İslam devletinin başına geçecek olan Süfyani Deccal ise gayet muktedir ve dahi ve faal ve gösterişi istemeyen ve şahsi olan şan ve şerefe ehemmiyet vermeyen bir sadrazam ve gayet cesur ve iktidarlı, metin ve cevval ve şöhretperestliğe tenezzül etmeyen bir serasker, Genelkurmay Başkanı bulur, onları tesir eder, kendisine hizmetkar eder. Onların fevkalade ve dahiyane icraatlarını riyasızlıklarından istifade ile kendi şahsına isnat ve o vasıtayla koca ordunun ve hükümetin teceddüt ve inkılap ve harb-ı inkılabından gelen şiddeti ihtiyacın sevkiyle işledikleri terakkiyatı şahsına isnat ettirerek şahsında pek acip ve harika bir iktidar bulunduğunu meddahlar tarafından, kendisini övenler tarafından işa ettirir, yayar. Ne kadar iyilik, hasene, güzellik, ilerleme varsa hepsini kendisi yapmış gibi bir hava uyandırıyor. Her iki deccal aynı şeyi yapıyor. Dördüncü cihet ve sebep. Büyük Deccal'ın ispiritizma yani hipnotizma nevinden tesir edici hassaları özelliği bulunur. İslam Deccal'ının dahi bir gözünde tesir edici manyetizma bulunur. Yani insanları etkileyen bir bakış tarzı varmış İslam Deccal'ının. Hatta rivayetlerde Deccal'ın bir gözü kördür diye nazar-ı dikkati gözüne çevirerek Büyük Deccal'ın bir gözü kör, ve ötekinin bir gözü öteki göze nispeten kör hükmünde olduğunu hadiste kaydetmekle onlar kafir mutlak, mutlak inkarcı bulunduğundan yalnız münhasıran bu dünyayı görecek bir tek gözü var ve akıbeti ve ahireti görebilecek gözleri olmamasına işarettir. Yani maddi olarak bir gözü görüyor, diğer gözü görmüyor manasının yanı sıra aslında tek gözlü olmasının gerçek anlamı bu dünyayı görecek gözü var, ahireti görecek gözü yok. Onun için kördür bir gözü denmiş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından. Evet. Ahireti görebilecek gözleri olmamasını işaretler. Ben bir manevi alemde İslam deccalını gördüm. Yalnız bir tek gözünde tesir edici, insanı etkileyen bir manyetizma gözümle müşahede ettim ve onu bütün bütün münkir, kafiri bildim. İşte bu inkarı mutlaktan çıkan bir cüret ve cesaretle mukaddesata, müminlerin bütün kutsallarına hücum eder. Avam-ı nas, geniş halk kitleleri hakikat hali bilmediklerinden harikulade iktidar ve cesaret zannederler. Hem şanlı ve kahraman bir millet, mağlubiyeti hengamında böyle istidraçlı ve şanlı ve talili ve muvaffakiyetli ve kurnaz bir kumandanı bulunduğundan gizli ve dehşetli olan mahiyetine bakmayarak kahramanlık damarıyla onu alkışlar. İslam deccalını millet alkışlar. Başına kor seyyiyelerini, İslam aleyhinde yaptığı dehşetli fenalıkları örtmek ister. Fakat kahraman ve mücahit ordunun ve dindar milletin ruhundaki nuru iman ve Kur'an ışığıyla hakikat hali göreceği ve o kumandanın çok dehşetli tahribatını tamire çalışacağı rivayetlerden anlaşılıyor tarzında bir tevil ve yorum getirmiş üstadımız. Üçüncü küçük mesele, medari ibret, ibrete değer üç hadisedir.
Bir zaman, birinci hadise, bir zaman Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer radıyallahu anh'a Yahudi çocukları içinde birisini gösterdi. İşte suret dedi. Yani ahir zamanda geleceği haber verilen İslam Deccalı tıpkı bu çocuğa benziyor. Bunun gibi olacak demiş. Görüntüsü, şekli, şemaili böyle dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh çekmiş kılıncını. Öyleyse ben bunu öldüreceğim dedi. Vay Hazreti Ömer vay. Çok şiddetli ve celalli, öfkeli bir insan ya. Çekmiş kılıncını. O zaman ben bunu öldüreceğim. Ferman etti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Eğer bu Süfyan ve İslam Deccalı olsa sen öldüremezsin. Eğer o olmazsa onun suretiyle öldürülmez. Yani bu çocuk o adama benziyor, İslam Deccalı'na benziyor diye benzediği için öldürülmez. Böyle bir şey olmaz. Peygamberimiz mani olmuş tabii. Bir rivayette var ki, işaret eder ki, onun sureti, resmi, görüntüsü hakimiyeti zamanında çok şeylerde görüneceği gibi kendisi Yahudiler içinde tevret edecek. Yani Selanik Yahudileri içerisinde doğacak İslam Deccalı. Gariptir ki onun suretinde bir çocuğu katledecek, öldürecek derecede ona hiddet ve adavet eden Hazreti Ömer radıyallahu anh, o Süfyan'ın, İslam Deccal'ının en çok beğendiği ve takdir ettiği ve çok defa ondan senakârane bahsedeceği bir memduhu övdüğü kişi Hazreti Ömer'le çıkmış. Evet. Birinci hadise bu. İkinci hadise, o İslam Deccalı Sure-i ve Tin ve Zeytun manasını merak edip soruyor diye çoklar nakletmişler. Yani şimdi Cenab-ı Hak orada yemin olsun zeytine ve incire ve Tur Dağı'na diye yemin ettikten sonra biz insanı en güzel bir biçimde ve surette yarattık. Ayet-i kerimesi kendisine işaret ediyor diye sağa sola hocalara soruyormuş. Bu benden mi bahsediyor acaba? Üstad da diyor ki gariptir ki bu surenin akibinde devamında olan İkra bismi rabbikek, İkra yani bu Alak suresi oluyor. Suresinde innel insane le yedgâ, şüphesiz insan azgınlaşır anlamına gelen bu ayet onun aynı zamanına ve şahsına Evet. Cifir ile ve manasıyla işaret ettiği gibi ehli salate ve camilere, namaz kılan insanları ve camilere tağiyane, isyankar tecavüz edeceğini gösteriyor. Demek o istidraçlı adam, derece derece yükselmeyi isteyen adam, küçük bir sureyi kendiyle alakadar hisseder. Fakat yanlış eder, komşusunun kapısını çalar. Diye Bediüzzaman Hazretleri Tin suresindeki biz seni en güzel bir biçimde yarattık, insanı en güzel surette yarattık ayeti değil ondan bahseden. İkra suresindeki innel insane leyedga hem şahsına hem zamanına doğrudan işaret ediyor diye bir ayrımı yapıyor. Muhakkak insan azgınlaşır. Azgınca da camileri de kapatır, ezanı da susturur, Kur'anları da toplattırıp yaktırır, her şeyi yapar. Yapılmış zaten, yaşanmış bu olaylar. Sonradan anlaşılıyor bu olay, biten olaylar gerçekleştikten sonra. Evet, fakat yanlış eder diyor, komşusunun kapısını çalar. Ondan bahseden Alak suresidir. O Tin suresinin kapısını çalmış diyor. Alak ondan tam bahsediyor. Üçüncü hadise bir rivayette İslam Deccalı Horasan taraflarından zuhur edecek denilmiş. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, yani İslam Deccalı Horasan taraflarından zuhur edecek, Orta Asya'dan. La ya'lemül gaybe illallah. Gaybı Allah'tan başka kimse bilmez. Bunun bir tevili şudur ki, Şark'ın yani Doğu'nun, Asya'nın en cesur ve kuvvetli ve kesretli kalabalık kavmi ve İslamiyet'in en kahraman ordusu olan Türk milleti o rivayet zamanında Horasan taraflarında bulunup daha Anadolu'yu vatan yapmadığından o zamanki meskenini zikretmekle Süfyani Deccal onların içine zuhur edeceğini işaret eder. Ya bu da çok enteresan bir şey. Evet, Araplarda, Arap milletlerinde çok gaddar insanlar, diktatörler gelmiş, Kaddafi gibi, Saddam Hüseyin gibi, Suudi Arabistan'daki bir takım idareciler gibi ama hiçbirisi Türkiye'de yapılan icraatları yapamamışlar, yapmamışlar daha doğrusu. Türkiye'de olan bitenler gerçekten çok şiddetli ve dehşetli olmuş. İslamiyet aleyhinde yapılmadık, yıkılmadık tahribat bırakılmamış. Yani İslam Deccal'ının Türklerin arasından çıkacağını Horasan ifadesini kullanmakla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ona işaret etmiş. Ve son olarak bu 5. Şuan'ın en sonunda Üstad Hazretleri şu paragrafı kullanıyor. Gariptir, hem çok gariptir. 700 sene müddetinde İslamiyet'in ve Kur'an'ın elinde şeref şiar, barika asa, yani şerefli ve yıldırım misal bir kılıç olan Türk milletini ve Türkçülüğü muhakkaten geçici olarak İslamiyet'in bir kısım şairine, alametlerine karşı istimal etmeye, kullanmaya çalışır. Fakat muvaffak olmaz, geri çekilir. Kahraman ordu dizginini onun elinden kurtarıyor diye rivayetlerden anlaşılıyor. Vallahu alem bissevab. Gerçek gaybı Allah'tan başka kimse bilemez ve gerçek doğruyu ancak Allah bilir. Vallahu alem bissevab la ya'lemul gaybe illallah diyerek böylece biz de dersimizi burada tamam etmiş olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.